Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir mobil oyuna Futbol X'e hepiniz hoş geldiniz. Evet ümitlerim bomba gibi yepyeni çok güzel bir videoyla sizlerleyim. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Ve yorumlar yazın, siz bu oyunu oynuyor musunuz? Ee, ne kadar oynadınız, kaçıncı seviyesiniz falan. Ben yine bir App Store'da geziniyordum, bir bakayım dedim ne çekebiliriz diye futbol oyunlarından. Ve buna denk geldim, bir Türk oyunu herhalde. Boom dedik, oyun ekranımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kafa topuna benzeyen bir oyun. Ee, Futbol X ismi ama oynanışı çok farklı. Ben bir o alıştırma yerine oynadım. Görüyorsunuz ismimiz falan da bu şekilde. Yine oyuncular falan da kartlar da biriktiriyorsunuz. İlk defa oynuyorum, oyunu çok bilmiyorum. Online oyna diyelim. Maçta başlat diyelim, bakalım nasıl bir şeymiş. Şimdi rakip aranıyor dedi. Seviye bir. <clears throat> Ve başlıyoruz. Bakın şöyle yürüyoruz. Topu aldım. Şutumu çektim, olmadı. Ver lan topu ve boom. Ah! Ver lan topu. Ver lan topu, aldım. Vur oğlum ve gol. bir sıfır öndeyim. Arkadaşlar topu aldım yine ve boom. iki sıfır oluyor. Görmüş olduğunuz gibi böyle oynanan güzel troll bir oyun. Bunu dayımızla, Hasan abiyle falan da çekebilirim. Yazın yorumlara, çekelim mi bakalım. Şöyle kaydım, bir daha vurdum ve dört sıfır oldu. Rakip Jort'la. Oğlum oynamasını mı bilmiyorsun? İki düğme oynayacaksın oyunu. Ah öyle dedik ve golü yedik be. Tamamdır, dört bir oldu arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Çok güzel fake attım. Noobstar ve beş bir oldu. Haydi bakayım. Evet, Noobstar kaydım aldım. Ve boom, altı bir oldu. Atıyordu ümidi. Futbol oyunu oldu mu acımıyordu kral. Bak o da kullandı, ben de kullandım ve yedi bir. Futbol oyunu oldu mu acımıyoruz be. Allah. Bir denedi şansını. Ben şöyle... Oha ne kullandı lan o? Arkadaşlar özel bir şey kullandı. üç kişi oldular. yedi iki. Benim ne varmış? Evet arkadaşlar ben de bunu kullandım. Aha geniş kale dedi. Geniş kale dedi, ben golü yedim şaka gibi. O zaman ne kullanacağım biliyor musunuz? Bunu kullanacağım. Dondurdum onu. Ve boom. sekiz üç oldu. Son iki saniye ve maç bitiyor. İlk maçımızdan da kazanmayız be. Sizlerle falan da oynayabiliriz arkadaşlar. sekiz üç kazandık. Helal olsun. Görmüş olduğunuz gibi sekiz üç kazanıyoruz. Ödül dedik, ödülünü al dedik. Ne verdi bize?
Evet arkadaşlar, böyle bir şeyler verdi. Ee, ana sayfaya dön. Hadi ya. Allah Allah, devam et diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar halı saha ligindeyiz şu an. İlerledikçe ligde atlayacağız. Ama beni bir sal ya. Ve gençler ben online oyna diyorum. Görmüş olduğunuz gibi lig atlamak için ee, dört beş puana daha ihtiyacımız var. Haydi bakalım. Rakip aranıyor ve bulundu. Bu rakibi de bir yiyelim be. Bu rakibi de bir yiyelim be. Şimdi topu aldık. Evet, bu rakip bir fena durmuyor. Vurdum, olmadı. O da atamadı. Oha. Ama kalenin içine girerek attı. bir sıfır. Garanti gol atmam lazım. Gel sen gel. Hop. Aa. Ben de kaydım, alamadım. Vay arkadaş. Aklını alacağım lan senin. Al topu ver şimdi. Şöyle iki bir. Kapatacağım farkı. Gel bakalım. Al şunu. Şunu da al. Aha, atamadı. O top bende. Lan! Topu gelip önüm... Abi oyunun mekanizmasında sıkıntılar var ama ha. Bak tamam, bu sefer gol benim. Al bakalım. iki iki oldu. Kayıyorum, alamıyorum ya. Al lan şunu. Topu aldık ve üç iki oluyor. Ne oldu, artistlik yapıyordun? Şöyle kaydım, aldım. Hop, dondurdum onu. O da beni dondurdu. Vay vay vay, ama o zaman şunu da kullanacağım arkadaşlar. Vurdum ve gol. dört iki. Yargı mod online. Ben de hızlı yürüyü kullandım. dört üç oldu. Ama iki saniye var. Ben süreye oynuyorum ve maç bitiyor. Bu maçta kazandık be. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi bu maçı da kazanıyoruz. dört üç kazandık. yirmi üç taraftar, yüz altın, otuz sekiz de sarı şeyden verdi ve altı puana yükseldik. Ligde kalmayı garantiledin dedi. Bir maç daha kazanırsak hatta ligden çıkacağız. Böyle şimdi sıradaki maç diyelim. Haydi bakalım. Rakip aranıyor. Rakip aranıyor. Ve rakibimiz bir dup diye biri. Haydi bakalım başla. Top aldık gençler. Vurdum, gitmedi. Oha, evet fena değil gibi sanki. Şöyle vurdum ve ben de direkt atıyorum uzaktan. Alırım akılları. Al lan. Aldım topu ve iki bir. Güzel. Hadi gel. Hop. Aldım topu ve... Aa!
Direğe çarptı. Ben buradan atarım. üç bir. Çok basitsiniz reis. O fake attı bana ama özel hareketini kullandı, ona rağmen atamadı. Al o zaman. Al o zaman. Lan hızı kullandım yine atamadım ya. Allah'tan noob çıktı da. dört bir yapıyoruz. iki saat atamadı golü. Güzel bir fake aldım. Vurdum olmadı. Onda kaldı top. Oy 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 aldım. Vurdum Allah. Adam atamıyor la. beş bir yaptık arkadaşlar. on dokuz saniye kaldı. Yargı yiyordu genç bizden. Of, son anda çok iyi kaydı. Dondurdum onu. Selamun aleyküm. O da kalesini küçülttü ama ben onu dondurunca hiçbir şansı yok. Reis al şunu. Evet ben hız bastım, alamadım. Lan boş kaleye atamıyor. Bu ne ayak la? Kolsuz ya ana. Çocuğun atamamasına <laughs> sinir oldum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yirmi yedi taraftar o. yüz on sekiz altın o. Ve kırk iki de bundan aldık. Böylelikle altı bir rakibin aklını alıyoruz. Devam et dedik. Ve dokuz puana yükseldik arkadaşlar. Bir üst lige çıkmayı başardım dedi. Ödülünü al diyoruz. Güzel. Ve yeni rakip dedik. Haydi bakalım bir rakip daha gelsin. Ya da önce bir bakalım, atla diyeceğim. Ee, nereden bakıyoruz? Düello, hediye, güçler, arena, bedava çanta, market. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dokuz puana yükseldik ve ligden çıkmayı garantiledik. Şimdi maçı başlat diyelim. Ve sıradaki rakibimiz gelsin. üç maçın üçünü de kazandık, helal olsun be. Hem de hiç zorlanmadan. Helal be. Papa Roach'la oynayacağız. Haydi bakalım. Top bizde. Evet sanki biraz fena değil gibi. Ama fake'imizi atıyoruz. Golümüzü de atıyoruz. Al lan. Of o da attı. Abi topa değil de adama kaymak gerekiyor oyunda. Hop hop. Güzel fake'ler ve gol. iki bir. Şimdi onu yakalamam lazım. Oy. Duvara çarptırıp atayım dedi. Bu atıyor goller gençler. Bunu biraz sıkıntılı. Bak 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 hız kullandı. Dondurdum gitti onu. Lan! Adamı dondurduğum halde atamıyordum be. Oy üç iki. Güzel. Hız bastım. Al lan. Lan acayip zor top alması ya. Top alması acayip zor. Selamun aleyküm. Evet biz de ona fake'imizi attık ve dört üç oldu. Biraz fark yapmamız lazım.
Kalemin önünde bekledim ve aldım be. İşte bu kadar. beş üç. Biraz daha defansa da arkadaşlar defansa da dikkat etmek lazım. Aldım. Hop şöyle bir çalım, tekrar yukarıya çıktım. Boom. altı üç. Tamamdır. Bundan da kopardık maçı. Defansı da çözdüm biraz. Şöyle kalenin orada yakın bekleyeceksin. Hızı da bastık ve yedi üç oldu. Son iki saniye ve maç bitmeden attı be. Bala bak. Bitiyor. yedi dört. G G bro. G G bro diyoruz arkadaşlar ve kazanıyoruz. Bir tane bile yenemediler bizi la. Vay be. Evet gençler, Papa Roach'u da darmaduman ettik. Ve görmüş olduğunuz gibi on iki puana yükseldik. Liginin şampiyonu oldun. Teşekkürler hocam. Gönder bakalım ne çıkacakmış. Evet, ödüllerimizi de aldık. Ve şimdi arkadaşlar sıradaki maç diyelim. Son maçımız olsun. Bakalım son maçımızda kazanıp bütün videoyu winle bitirebilecek miyiz? Haydi bakalım, yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı. Aa. Selamünaleyküm. Oo, çok güzel aldım geriden gelip şu bir. Top alması çok zor la. Aha. Evet, bana fake atmaya çalışıyordu. Kalenin önünde bekleyeceksin. Taktik bu. Kaydım, alamadım. Donduralım onu ve biz golümüzü atalım. <laughs> iki sıfır oldu. Güzel. Hızı da basıyoruz. O da bastı. Oy, çok iyi aldım ve gol üç sıfır. Ya ben aldım ya da o atamadı. Lan bu sefer kötü kaçırdım. üç bir. Gençler defans yapmanız lazım. Basarsan olmuyor. Hop hop hop. Of, çok güzel aldı. Ben alamadım. Evet, kalemin önünde biraz bekliyorum. Hop. Aldım topu ve atamadım gençler. Bu sefer dört bir. Boom. Aldım. Ama golü atamadım, şaka gibi. O da atamadı. Bu sefer ben speed bastım. Helal olsun be, bunu iyi yaptı. Hadi be, duvardan atayım dedim. Olmadı gençler ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dört iki kazandık. Rakibimizi darmaduman ettik. Ve böylelikle devam diyoruz. Arkadaşım rövanş diyor. Hayır, senle bir daha oynar mıyım ben ya? Amatörlük ikiye yükseldik arkadaşlar. Buradan da biz e, hızlıca çıkarız. Ama ben artık çık diyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, keyifli güzel bir oyun. Biraz basit ve kolay bir oyun. Ya da bana iyi bir rakip denk gelmedi. Yorumlara yazın bakalım. Sizler de oynadınız mı? Halen oynuyor musunuz? Kaç seviyesiniz falan. Buraya koyduğum videoları izleyin. Ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.